Merhaba arkadaşlar. Şu an size limon ağacımın son halini gösteriyorum. Hatırlarsanız önceki videoda limonun bakın şu seviyeden kestiğimi göstermiştim. Yaklaştırıyorum videoyu. Bakın. Kurumaya yüz tutmuştu arkadaşlar. Yapraklar tamamen dökülmüştü ve kupkuru kalmıştı aşağı yukarı. Şu seviyeden dediğim gibi aşı yapıldığı seviyeden, yani orada aşı izini göreceksiniz. O seviyeden kestim arkadaşlar. Kestikten sonra bir süre cılız büyüdü. Ama bu son 5-6 ay içerisindeki hali bakın gerçekten o kadar güzel canlandı ki arkadaşlar. Yani şu an izlemek bana çok büyük bir keyif veriyor bu ağacı böyle bu şekilde. Dediğim gibi o aşı yerinden arkadaşlar keserseniz eğer kurumaya yüz tuttuysa eğer korkmanıza gerek yok. Oradan tamamen düzleyin ve ağacı mümkün olduğunca 0 derecenin altına düşmeyeceği bir mekana koyun. Bir yere koyun. Benim mesela şu an burası terasa çıkan aralık. Şurada arkadaşlar benim terasım var. Burası terasa giren boşluk. Yani evin içinde mümkünse evin içinde olmasına fayda var. Yani tabii bulunduğunuz yerde sıcaklıklar sıfırın altına düşmüyorsa güneş gören dışarıda bir yere koyabilirsin ama eğer gece sıfırın altına düşüyorsa yine burada bulundurmayın. <clears throat> Yani hiçbir şekilde sıfırın altına düşmemesi lazım sıcaklığı, bulunduğu yerin sıcaklığı. Bir de arkadaşlar <clears throat> aydınlık veya gün ışığını alan bir yer olsun. Böyle olursa limon arkadaşlar canlanıyor yani. Limon biliyorsunuz sıcağı ve gün ışığını seviyor. Ama tabii direkt mesela diyelim açık bir mekanda, açık bir ortamda sürekli güneş alırsa da yaprakları bu sefer arkadaşlar buruşmaya başlıyor. Dolayısıyla günün her saati değil de belli saatlerde ya da bazı saatlerde mesela bir saat güneş alması güneş limon için yeterli bir ışık kaynağı oluyor. Mesela benim bu limonu koyduğum yer arkadaşlar evin dediğim gibi o üst katında terasa çıkan aralık böyle bir koridor var. Şuradan geliyoruz. Böyle koridora çıkıyoruz. Neyse burada sıfırın altında düşmüyor hiçbir zaman sıcaklık. Ve arkadaşlar 1-2 saat de olsa burası güneş alıyor. Bir de arkadaşlar limon çok suyu sevmiyor bu arada. Hani ağacı böyle adeta su gölüne boğmayın. Haftada bir veya 10-15 günde bir böyle mesela benim bu ağacın büyüklüğünü görüyorsun saksının.
Dolayısıyla bunu arkadaşlar böyle 1 litre, 1,5 litre haftada veya 15 günde su dökseniz yetiyor arkadaşlar. Su verseniz yetiyor. Böyle ortamda arkadaşlar gerçekten o son özellikle son 1-2 ayda çok güzel gelişim gösterdi. Hoşça kalın.